Sevgili arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, sevgili yoldaşlarım, sizlerle bundan iki ay önce bir anlaşma yaptık. Barajları aşacağız diye. Ama siz barajları paramparça ettiniz. Ne yaptınız böyle? Artık, artık baraj, maraj yok, baraj tümle. Ve şimdi önümüzde açılan yoldan Halkların Demokratik Partisi'ni Türkiye'nin bütün ezilenlerinin, bütün yoksullarının, kadınların, gençlerin, işçilerin, köylülerin sözcüsü olarak meclise gönderdiniz. Şundan emin olabilirsiniz. Belki bütün mücadeleleri kazanamayabiliriz. Ama vekilleriniz asla baş eğmeyecek, asla diz çökmeyecek, asla görevinden geri dönmeyecek. Sizler, bu meydanda toplananlar, sizlerin anne babalarınız yıllardır, on yıllardır, yüz yıllardır çalıştınız, didindiniz, alnınızın teriyle, alnınız akıyla. Bütün bu binaları siz diktiniz, bütün tarlaları siz işlediniz, bütün yemekleri siz yaptınız, bütün yolları siz temizlediniz, bütün yolları siz gittiniz, bütün denizleri siz açtınız. Her şey sizin hakkınız, gelecek sizin hakkınız, dünya sizin hakkınız. Bugün, bugün Türkiye'nin ana muhalefeti olmaya adım adım ilerliyoruz. Ama bununla yetinemeyiz. Bundan azını asla kabul etmeyiz. Ama dünyadan azını istemiyoruz. Bütün dünyayı, bütün dünyayı istiyoruz. Bugüne kadar bizi hiçe sayanlar nasıl bir güç olduğumuzu yavaş yavaş, ağır ağır büyük baskılar altından çıktığımızı ama tam çıkmadan daha henüz nasıl ortalığı sarstığımızı gördüler. Bizlerden korkuyorlar, korkmakta haklılar ama o kadar çok korkmasınlar. Onlara bir şey yapmayacağız. Sadece onları iktidardan edeceğiz. Sıradan insanlar gibi yaşayacaklar. Hepsi bu kadar. Tayyip Erdoğan, Ahmet Davutoğlu, onların sözcüsü oldukları mülk sahipleri.
Evet, onlar şimdi sıradan birer insan olmaya hazırlansınlar. Otobüs duraklarında kuyruk beklemeye, minibüs parasını denkleştirmeye, fırından iki ekmek mi alayım, bir ekmek mi alayım diye düşünmeye hazırlansınlar. Türkiye'de yetmiş milyon insan nasıl yaşıyorsa öyle yaşayacaklar. Onları insan olmaya mahkum ediyoruz. Sevgili kardeşlerim, bugün ne kadar sevinsek, ne kadar sevinseniz az. Ama bunu milletvekili seçildik, milletvekili seçtiniz diye yapmıyoruz. Bizi hiçe sayanlara gösterdik. Her şey biziz. Bunun için bayram etmeliyiz, edebiliriz. Ne kadar çok emek, ne kadar çok fedakarlık, ne kadar çok kayıp verdiğimizi saymaya bile gerek görmüyorum. Hepimiz onları biliyoruz. Hepimiz onları işitiyoruz. Hepimiz onları hatırlıyoruz. Daha dün Bingöl'de, daha dün Diyarbakır'da sadece bu seçim kampanyasında dört kardeşimizi kaybettik, kaybettirdiler bize. Şu lanet beş para etmez barajlarını korumak için ne kadar çok cana kıydılar. Değdi mi? İşte yok barajınız. Paramparça ettik o barajı. Yerle bir ettik. Sevgili kardeşlerim, işte bunun için, bunu yapabildiğimiz için biz olduğumuzu, hep var olduğumuzu, bugün var olduğumuzu, yarın var olacağımızı gösterdiğimiz için sevinmeyi hak ettik. Hep beraber bir kere daha söylüyoruz. Vardık, varız, var olacağız. Önümüzde bütün Türkiye'yi, Türkiye'nin ezilen halklarını, yoksulları, mazlumları birleştirmek, birbirine baktırmak için uzun bir görev var. Bunu layıkıyla yerine getireceğiz. Zaten şu alanda gördüğünüz tablo, burada dinlediğiniz müzikler, burada her dilden konuşan insanların bir araya gelmesi bizim ne yapmak istediğimizi gösteriyor. Kendimiz bir gibi bir parti kurduk. Partimiz gibi bir ülke kuracağız. Ülkemiz gibi bir partiyi mutlaka halkın iktidarı yapacağız. Yola bunun için çıktık, bunun için yürüyoruz. Asla ve asla yolumuzdan geri dönmeyeceğiz.
Sevgili kardeşlerim, sevgili yoldaşlarım, bugün alabildiğine eğlenin. Çünkü yarından sonra yapacak çok işimiz var. Müzik sizin, hayat sizin, yaşam sizin, sevinç sizin, her şey sizin, her şey size feda olsun. Yolunuz açık olsun sevgili yoldaşlarım, yolumuz açık olsun. Türkiye'nin devrimci halkının, devrimci gençliğinin, Kürdistan'ın devrimci halkının, devrimci gençliğinin kırk yıldan beri yapmak istediği şeyi yapmaya başladık. Kendimiz oluyoruz. Halklarımız kendileri oluyorlar. Kendi kendimizi yönetmeye, kendi kendimizin efendisi olmaya girişiyoruz. Bunun için çektiğimiz her şeye değer, her şeye değecek. Ve asla sevgili yoldaşlarım şunu unutmayın. Halkların Demokratik Partisi bugün bütün halkın umudu haline gelmişse, Halkların Demokratik Partisi özgürlüğün, eşitliğin, kardeşliğin kalesi haline gelmişse, bunun arkasında çok büyük emek var. Kendi emeklerinizi biliyorsunuz. Sizden önceki kuşakların emeklerini hatırlayın. Ama bir insanın bu partiyi var etmek, yaşatmak için günlerce, haftalarca, aylarca en yakın arkadaşlarını bile ikna etmek için nasıl sabırla didindiğini asla aklınızdan çıkartmayın. İmralı'daki hücresinde bizi buradan izleyen sevgili Abdullah Öcalan'a, yoldaşımıza binlerce selam gönderiyoruz. Evet, Halkların Demokratik Partisi'nin ortaya çıkması, var olabilmesi, Türkiye'nin bütün dinamiklerini kucaklayan, Kürtlerin mücadelesini olduğu gibi kabul eden ama bunun üzerine Türkiye'nin devrimci mücadelesini, emek mücadelesini, kadın mücadelesini, ekoloji mücadelesini, yani hayat ve gelecek için mücadele eden herkesin mücadelesini birleştiren bir partinin bizim geleceğimiz olduğunu sabırla, bıkmadan, usanmadan herkese anlatan, bizlere bu partiyi kurmak için yola çıktığımızda henüz hiç kimse inanmazken bunlara inanın, bunlar doğru yoldadır diyen yoldaşımıza buradan binlerce selam gönderiyoruz. Selam olsun. Sevgili arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, tabii ki devrimci hareketimizin bütün damarlarına müteşekkiriz.
Bize oy veren, vermeyen bütün halklarımıza müteşekkiriz. Ama bizim partimiz gibi düşünmeyen, bizim partimize çok da kulak vermediği halde bu seçimde mutlaka ve mutlaka barajı yıkmamız için bize destek olan, bize demokrasi için, bize adalet için, bize kardeşlik için destek olan bütün seçmenlere müteşekkiriz. Emanetlerine asla hıyanet etmeyeceğiz. Bütün ve bu duygu ve düşünceler içinde sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz bilesiniz, Ankara'da bir yoldaşınız var. Ne zaman size birisi bir kötülük ediyor, ne zaman düğmenizi koparıyorlar, ne zaman saçınızı çekiyorlar, ne zaman size kötü bakıyorlar. Bir telefon yeter. Ben oradayım. Sizin sesinizim, sizin temsilcinizim, sizin kardeşinizim. Asla ve asla biz Ankara'da oldukça, biz sizin sözünüz oldukça, biz sesiniz oldukça size hiç kimse kötülük yapamayacak. Hiçbir kötülük gizli saklı kalmayacak. Vekilleriniz Ankara'dadır. Ankara'ya geliyoruz. Halkların Demokratik Partisi meclisin kapılarını bir demokrasi rüzgarıyla, kardeşlik, eşitlik rüzgarıyla açıyor. Yolumuz açık olsun sevgili yoldaşlar. Hoşça kalın. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Serkeftin Hevallo, Serkeftin!